Feyzül Furkan, Kur'an-ı Kerim ve Açıklamalı Meali. Şura Suresi.
Mekke döneminde nazil olmuştur. 53 ayettir. Adını 38. ayette geçen işleri aralarında danışmayladır anlamındaki şura ibaresinden almıştır. 23, 24, 25 ve 27. ayetleri Medine döneminde inmiştir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. 1. ayet. Ha-Mim. 2. ayet. Ayn, Sin, Kaf. 3. ayet. Resulüm, mutlak galip, hüküm ve hikmet sahibi Allah, sana ve senden öncekilere işte şöyle vahyeder. 4. ayet. Göklerde olanların da, yerde olanların da hepsi ancak O'nundur. O pek yücedir, çok büyüktür. 5. ayet. Neredeyse gökler Allah'ın heybetinden ta üstlerinden yarılacak. Melekler Rablerine hamd ile tesbih ederler ve yerdeki müminler için mağfiret dilerler. Haberiniz olsun ki Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. 6. ayet. Ondan başka bir takım ilah ve tağutları, veliler, dostlar edinenler var ya, Allah onların hallerini gözetlemektedir. Resulüm, sen onlar üzerinde bir vekil değilsin, yalnız uyarıcısın. 7. ayet. Resulüm, biz sana işte bu şekilde Arapça bir Kur'an vahyettik ki, bütün şehirlerin anası, merkezi olan Mekke şehri sakinlerini ve etrafında bulunan dünyadaki insanları uyarasın ve onları hakkında hiç şüphe olmayan o toplanma gününün dehşetine karşı korkutasın. O gün toplananlardan bir kısmı cennette, bir kısmı da çılgın alevdedir. 8. ayet. Eğer Allah dileseydi, onları bir tek ümmet yapardı. Fakat O, dilediğini, dileyenin niyet ve amellerine göre rahmetine sokar. Zalimlerinse ne bir dostu ne de bir yardımcısı vardır. 9. ayet. Yoksa onu bırakıp başkasını mı veli, dost ve yardımcılar edindiler? Oysa asıl ve hakiki dost ve yardımcı Allah'tır. Ölüleri O diriltir. O her şeye hakkıyla kadirdir.
10. Ayet. Ayrılığa düştüğünüz herhangi bir şey hakkında onun hükmü, çözümü Allah'ın buyruğuna göredir. İşte o Allah benim Rabbimdir. Ona dayanıp güvendim ve ancak O'na yönelirim. 11. Ayet. O gökleri ve yeri yaratandır. Size de kendinizden eşler, hayvanlara da kendilerinden eşler yarattı. Bu nizam içinde sizin neslinizi devam ettiriyor. Hiçbir şey onun benzeri değildir. O, hakkıyla işitendir, görendir. 12. Ayet. Göklerin ve yerin hazinelerinin anahtarları yalnız O'nundur. O, rızkı dilediğine yayar, genişletir, dilediğine de kısar. Çünkü O, her şeyi hakkıyla bilendir. 13. Ayet. Allah, Nuh'a dinden buyurduğu şeyleri, size de aynen şeriat, din ve umumi kanun yaptı. Gerek sana vahyettiğimiz, gerek İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya vasiyet ettiğimiz şey, dini dosdoğru tutmanız ve onda ayrılığa düşmemenizdir. Fakat müşrikleri davet ettiğin şey, yani tevhid, onlara ağır geldi. Allah, niyet ve amellerine göre dilediğini bu tevhid dinine seçer ve kendisine itaatle yöneleni de buna eriştirir.
Nuh aleyhisselam kendisine şeriat gelen peygamberlerin ilkidir. Bunlar ilahi dinlerin esasını teşkil etmektedir.
14. Ayet. Onlar, ehli kitap ve diğerleri, ancak kendilerine Allah'ın kitapları, bilgi geldikten sonra, aralarındaki dik başlılık, çekememezlik yüzünden dinde ayrılığa düştüler. Eğer belli bir vakte kadar azaplarının ertelenmesine dair Rabbinden bir söz geçmemiş olsaydı, aralarında elbet hüküm verilir, işleri bitirilirdi. Arkalarından kitaba mirasçı kılınanlar da onun hakkında endişe dolu bir şüphe içindedirler. 15. Ayet. Resulüm, işte bunun için sen onları tevhid dinine davet et ve emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Onların arzularına uyma ve de ki, ben Allah'ın indirdiği her kitaba inandım ve bana aranızda adil davranmam emredildi. Allah bizim de Rabbimiz, sizin de Rabbinizdir. Bizim işlediklerimiz bize, sizin işledikleriniz de size aittir. Bizimle sizin aranızda artık hiçbir tartışma konusu yoktur. Allah, kıyamette hepimizi bir araya toplayacaktır. Zaten dönüş ancak O'nadır. 16. Ayet.
İnsanlar tarafından kabul edildikten sonra Allah ve son dini hakkında hala saptırmak için tartışanlar var ya, onların delilleri Rableri yanında boştur. Onların üzerine hem bir gazap vardır, hem de şiddetli bir azap onlar içindir. 17. Ayet. Hak olarak kitabı ve mizanı, adalet ve ölçüyü indiren Allah'tır. Ne bilirsin, belki de kıyamet saati yakındır. 18. Ayet. Ona inanmayanlar alay ederek onun acele gelmesini isterler. İnananlarsa ondan korkarlar ve onun geleceğinin gerçek olduğunu bilirler. İyi bilin ki o kıyamet saati hakkında tartışan ve ondan şüphe edenler elbet haktan uzak bir sapıklık içindedirler. 19. Ayet. Allah kullarına çok lütufkârdır. Dilediğini rızıklandırır. O çok kuvvetlidir, her şeye galiptir. 20. Ayet. Kim ameliyle ahiret kazancını, sevabını isterse, onun kazancını artırırız. Kim de bile bile ahiret sorumluluklarını terk eder ya da gerekli görmez de yalnız dünya ekinini, menfaatini isterse, ona da bundan veririz. Fakat ahirette ona sevaptan hiçbir nasip yoktur.
Ayetteki hars, ekin kelimesine bu anlam verilmiştir. Ayet-i kerimede hem müjde hem de büyük bir ihtar vardır.
21. Ayet. Yoksa onların Allah'ın izin vermediği şeyleri dinde kendilerine meşru sayıp, hüküm koyan Allah'a karşılık edindikleri ortakları mı var? Eğer azabın kıyamet gününe ertelenmesine dair onun sözü, hükmü kesin olmasaydı, onların aralarında dünyada elbet hüküm verilir, işleri bitirilirdi. Şüphesiz zalimler için pek acıklı bir azap vardır.
Demek ki Allah'ın koyduğu hükümleri beğenmeyip onlara aykırı hükümleri koymak da kendini meşru, yetkili saymak, Allah'a ortaklık etmektir. 9. surenin 31. ayetinde ise bunları istekle kabul edenlerin durumu bildirilmektedir.
22. Ayet. O zalimlerin dünyada kazandıkları kötülükler yüzünden kıyamette korku içinde olacaklarını ve onun cezasının başlarına geleceğini göreceksin. İman edip de salih, sevaplı amel işleyenlerse cennet bahçelerindedir. Rablerinin huzurunda diledikleri şeyler kendilerinindir. İşte bu, müminlere büyük lütfun ta kendisidir. 23. Ayet.
İşte bu lütfunu Allah, iman edip de salih amel işleyen kullarına müjdelemektedir. Resulüm de ki, bunu duyurmama karşı sizden Allah'a yakınlıkta sevgiden başka bir karşılık istemiyorum. Kim bir iyilik işlerse, onun için bu iyiliği karşısında alacağı sevabı artırırız. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayan, güzel amele bol karşılık verendir.
Ayet-i kerimedeki kurba, yakınlık lafzı 25. surenin 57. ayetinde belirtilen hususa göre Allah'a yakınlık olarak alınıp birinci tercih yapılmıştır. Hasan-ı Basri'ye göre de akrabalıkta anlamındadır. Bu durumda ifade, sizden akrabalıkta sevgi ve saygıdan başka bir mükafat istemiyorum şeklinde olur. Bu isteğin altında yatan sebep, Hz. Peygamber'in Kureyş kabilesi içinde hatta her oymağı arasında var olan güçlü akrabalık bağından dolayı kendisini sevmeleri, bunun içinde eziyet etmemelerini, tebliğinin önüne kesmemelerini istemesidir.
24. Ayet. Yoksa Kur'an'la ilgili olarak senin için Allah'a karşı yalan uydurdun mu diyorlar. Allah izin verseydi de öyle yapsaydın, ebedi olarak senin kalbini mühürlerdi. Ama böyle olmadığı için Allah onların söyledikleri batılı mahveder ve peygamberine indirdiği sözleriyle hakkı gerçekleştirir. Şüphesiz ki O, gönüllerde gizli olanları bilendir. 25. Ayet. O, kullarından tevbeyi kabul eden, tevbeyle kötülükleri bağışlayan ve yaptıklarınızı bilendir. 26. Ayet. O iman edip de salih amel işleyenlerin duasını kabul eden ve onlara lütfundan verdiğini artırandır. Kafirlere gelince, onlara da şiddetli bir azap vardır. 27. Ayet. Eğer Allah bütün kullarına rızkı bollaştırsaydı, yeryüzünde muhakkak azgınlık ederlerdi. Fakat O, rızkı dilediği kadar indirir, çünkü O, kullarından hakkıyla haberi olandır. Her şeyi görendir. 28. Ayet. O, insanlar ümit kestikten sonra kullarına yağmuru indiren, rahmet ve bereketini her yere yayandır. Övülmeye layık gerçek dost ve yardımcı da O'dur. 29. Ayet. Gökleri ve yeri yaratması ve canlıları yaratıp oralarda yayması, O'nun sonsuz kudretinin alametlerindendir. O, dilediği zaman onları tekrar toplamaya da kadirdir. 30. Ayet.
Sizin başınıza gelen herhangi bir musibet, kendi ellerinizle kazandığınız günahlar yüzündendir. O yine de çoğunu affeder.
Toplumlara gelen zelzele, sel baskını, tufan, kasırga, kıtlık ve benzeri afetler birer musibet olduğu gibi ahlaki çöküşler, geçim sıkıntısı, sevgisizlik, saygısızlık, güvensizlik, beceriksiz idareciler, ekonomik bozukluklar, haksızlık, adaletsizlik ve benzerleri de toplum için birer musibettir. Fakat Allah çoğunlukla bu musibetleri erteler. Hazreti Ali buyurmuştur ki, Kur'an'ın bu ayeti müminler için en ümit verici ayettir. Zira kerim olan Allah bir kere azap etti mi artık tekrar azap etmez. Affedince de onu geri almaz.
31. Ayet. Siz yeryüzünde Allah'ı aciz bırakacak, belalara engel olacak da değilsiniz. Sizin için Allah'tan başka ne bir dost ne de bir yardımcı vardır. 32. Ayet. Denizde dağlar gibi akıp giden gemiler de O'nun kudretinin alametlerindendir. 33. Ayet. Eğer O dilerse rüzgarı durdurur da onlar da denizin üstünde dura kalırlar. Şüphesiz ki bunda çok sabreden, çok şükreden herkes için ibretler vardır. 34. Ayet. Yahut onları o gemilere binenleri çıkaracağı fırtınalarla kazandıkları günahlar yüzünden helak eder. O yine de birçoğunu affeder, kurtarır. 35. Ayet. Ayetlerimiz hakkında tartışanlar bilsinler ki, kendileri için kaçacak hiçbir yer yoktur. 36. Ayet. Size verilen ne varsa dünya hayatının geçici menfaatleridir. Allah yanında bulunan mükafatlar daha hayırlı ve daha devamlıdır. Bu da iman eden ve Rablerine güvenip dayananlar içindir.
Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bu ayetin inişiyle birlikte Allah uğrunda bütün malını vermişti.
37. Ayet. Onlar büyük günahlardan, hayasızlık ve çirkin işlerden kaçınırlar. Kızdıkları zaman da onlar bağışlarlar. 38. Ayet. Onlar Rablerinin çağrısına gelirler, namazı dosdoğru kılarlar. İşleri aralarında danışmayladır. Onlar kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden de Allah için harcarlar.
Bu ayeti kerime Müslümanların mühim işlerinde şura usulüne başvurmaları gerektiğine, İslam idare şeklinin ise kendi aralarında ehliyet ve takva sahibi kimselerden seçecekleri şuranın kararıyla olması lazım geldiğine delil teşkil etmektedir.
39. Ayet. Onlar bir zulüm ve saldırıya uğradıkları zaman yardımlaşıp kendilerini savunur, zulme baş eğmezler.
Ayet-i kerimede görüldüğü gibi hangi şekliyle olursa olsun zulme el birliğiyle karşı konulur. Çünkü zulme göz yummak caiz değildir. Bu durum zalimin zulmüne, günah ve azabına ortak olmaktır. Hazreti Ömer'in adaleti gibi bir adalet isteyenler, onun halkı gibi bir halk olmalıdır.
40. Ayet. Kötülüğün karşılığı onun dengi bir kötülüktür. Kim de affeder, barışı sağlarsa, onun mükafatı Allah'a aittir. Doğrusu O, zulmedenleri sevmez. 41. Ayet. Kim de zulme, haksızlığa uğradıktan sonra o hasmından aynı şekilde öcünü, hakkını alırsa, işte bunlar aleyhine olacak bir yol, hiçbir sorumluluk yoktur. 42. Ayet. Ancak sorumluluk ve ceza insanlara zulmeden ve yeryüzünde haksız yere saldıranlaradır. İşte onlar için acıklı bir azap vardır. 43. Ayet. Fakat kim de sabreder ve kötülüğü bağışlarsa, şüphesiz bu, azmedilip yapılmaya değer hayırlı işlerdendir. 44. Ayet. Allah kimi bulunduğu sapıklıkta bırakırsa, artık bundan sonra onun için hiçbir dost ve yardımcı yoktur. O zalimlerin azabı gördükleri zaman, geri dönmeye bir yol var mı dediklerini görürsün. Yine onların o cehennem ateşinin karşısına getirildiklerini, aşağılık bir halde boyunlarını bükerek göz ucuyla gizli gizli bakmakta olduklarını görürsün. İman edenler de onlara, gerçek ziyana uğrayanlar, dünyadaki İslam dışı yaşayışları sebebiyle kıyamet günü kendilerini de bütün ailelerine de ziyana uğratanlardır, diyeceklerdir. Haberiniz olsun ki zalimler hiç şüphesiz devamlı bir azap içindedirler. 46. Ayet. Onların Allah'tan başka kendilerine yardım edecek hiçbir dostları yoktur. Allah kimi bulunduğu sapıklıkta bırakırsa artık ona hiçbir kurtuluş yolu yoktur. 47. Ayet. Allah tarafından geri çevrilmesi mümkün olmayan gün gelmeden önce Rabbinizin çağrısına uyun. O gün sizin için ne sığınılacak bir yer ne de günahlarınızı inkara imkan vardır. 48. Ayet. Resulüm, eğer imandan yüz çevirirlerse üzülme. Biz seni onların üzerine bir bekçi göndermedik. Sana düşen sadece tebliğ etmektir. Doğrusu biz insana tarafımızdan bir rahmet, bir refah tattırdığımız zaman onunla sevinir. Eğer kendi işledikleri günahlar yüzünden başlarına bir kötülük gelirse, artık o insan hemen önceki nimeti unutan bir nankör olur. 49. Ayet.
Göklerin ve yerin mülkü ve hükümranlığı yalnız Allah'ındır. O, dilediğini yaratır. Dilediğine kız çocuklar bağışlar, dilediğine de erkek çocuklar bağışlar. 50. Ayet. Yahut dilediğine çift olarak hem erkek hem de kız evlatlar verir. Dilediğini de kısır bırakır. Şüphesiz O, hakkıyla bilendir, her şeye kadirdir. 51. Ayet. Allah'ın bir insanla konuşması, yüz yüze değil, ancak ya rüyada veya kalbe ilham şeklindeki bir vahiy ile yahut bir perde arkasından yahut bir elçi, melek gönderip izniyle dilediğini vahyetmesiyle olur. Şüphesiz O çok yücedir, mutlak hüküm ve hikmet sahibidir.
Hz. Musa'da olduğu gibi Allah'tan gelen sözleri işitmekle.
52. Ayet. Resulüm, işte biz sana böylece emrimizden bir ruh, yani kalplere can veren Kur'an'ı vahyettik. Sen bundan önce kitap nedir, imanın esasları nedir bilmezdin. Fakat biz onu, kitabı bir nur yaptık. Kullarımızdan dilediğimizi onunla doğru yola eriştiririz. Şüphesiz ki sen de elbette doğru yolu gösteriyor, rehber oluyorsun. 53. Ayet. O yol, göklerde olan ve yerde olan şeylerin sahibi Allah'ın yoludur. Dikkat edin, bütün işler ancak Allah'a dönüp varır.
Feyzül Furkan, Kur'an-ı Kerim ve açıklamalı meali. Şura suresini dinlediniz. Meali okuyan Erol Eren. Dipnotlar Fatih Özkul.